Kapı.
Nereden biliyor ya?
Gösterme gösterme.
Gösterme, birebirsiniz.
Şu kamerada kim var kamerada?
Banyo, tuvalet.
Karşı aldı kamerayı.
Tam sağındaydı en son.
C4'ün de var. Tuvalete girdiyse bak solundan görebilirsin. Dikkat et.
Merhaba. Ne bakıyorsun?
Hadi Sarp be.
Ah be.
Al drone'u al. Spot, full spot yüz.
Yerde.
Yes.
Hey, you. You're finally awake.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Bravo lan.
Bravo be.
Uhuhu. İşte bu be.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Yavrum benim be.